Bundan yıllar evvel, herhalde yaklaşık bir yirmi yılı var, Avustralya'ya seyahat ettiğimde oradaki çok değerli bir spiritüel meslektaşımla ormanın içindeki bir alana gittik. Ve bu ormanın içindeki alanda doğanın içinde ama şehre biraz uzak bir yerde yaşayan bir çift gördüm. Onlara yardım eden biri daha vardı. O da böyle yanlarına karavanı çekmiş. Üçü birlikte yaşıyorlar. Ve tabii ki ateş yakıldı, gülündü, hayatla ilgili felsefeler sorgulandı, birçok şey yapıldı. Ben de o tek kalan kişiye şunu sordum. İkili ilişkilerle ilgili nasıl oluyor? Yani burada teksin, anladığım kadarıyla bir altı yedi aydır da oradaydı. Dedi ki şu anda kendimi onardığım bir dönemdeyim ama benim çok basit bir felsefem var dedi. Nasıl yani dedim. Ben dedi nefrete zamanımı, anımı harcamıyorum. Benim üç tane seçeneğim var dedi. Birinci seçeneğim, seni seviyorum. Eğer nefrete o alanı ayırmadıysam yerini doldurabileceğim ilk seçenek seni seviyorum. Eğer bunu yapamıyorsam ikinci seçeneğe geçiyorum. Yolun açık olsun. Eğer gerçekten bunu yapmak da benim için söylemek de zorsa üçüncü seçenek umarım iyileşirsin. Ve aslında o gün o onu anlattığında bu sistematiğin ne kadar da doğru olduğunu gördüm. Yani eğer nefrete yer yoksa, anını harcamayacaksan, bir insanın gerçekten hayatında olmasa bile, dostun, sevgilin olmasa bile, yollarınız ayrışmış olsa bile bence seni seviyorum diyebilmek çok güzel. Bu misafirlik sona erdi. Bu deneyimin ortak noktası, kesişme noktası sona erdi ve belki sevgilim değilsin, belki dostum değilsin, belki ortağım değilsin artık, belki komşum değilsin ama yine de seni seviyorum. Ama yakınımda olmanı istemeyebilirim, sevgilim olmanı istemeyebilirim. Yine de sevme eylemi çok güzel. İkincisi, yolun açık olsun diyebilmek, uğurlar olsun diyebilmek, misafirlik gittiğinde onu asaletle uğurlayabilmek bence çok bilgece bir durum. Tasavvuf bunu çok iyi öğretir. Misafir olduğumuzun hep altını çizerek, misafir ettiğimizin de altını çizerek bunu çok güzel öğretir. Üçüncü kısım, belki izleyenler biraz bunu şey dışında bulabilir ama çok insan şey yapıyor. Umarım iyileşirsin derken sen hastasın, ben haklı olanım gibi bir umarım iyileşirsin yok. Tabii tercüme bir içerik şu anda. Umarım iyileşirsin gerçekten gönülden sana verilmiş olan hasarın, sana verilmiş olan zararın, belki hak etmediğini düşündüğün eylemin temelinde o insanın kötü olmadığını ama acı çekiyor olduğunu görebilmekten geliyor. Ve o insanın aslında acı çeken, Bir parça gözüne perde inmiş ama aslında yine de sevebilme yeteneğine sahip olan bir varlık olarak gördüğünde aslında onun o yaptığı eylemle onu tanımlamak yerine daha masum bir farkındalıkla onu tanımlıyorsun. Bakın, bugün dünyada gerçekten çok yıkıcı diyebileceğimiz hareketleri yapan insanların bile çocuk oldukları, masum oldukları bir an var. Ve her birimiz o masumiyeti bir noktada severek, bir noktada toplumsal olarak bu eylemleri değil, sevgi eylemlerini seçerek çok rahatlıkla ortaya çıkarabiliriz. Bana genelde bu noktada karşı çıkmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki o zaman işte katillere, tecavüzcülere ceza vermeyelim. Ya verilecektir. Tabii ki bu da var. Suç ve ceza kavramı insanda var. Ama ceza vermekle bunların önüne ne kadar geçebildik? Bir bunların istatistiklerine bakın diyorum. Ya da güzel eğiterek, sevgiyle büyüttüğümüz çocuklar ceza vererek yarattığımız sistemden daha kötü bir sistem yaratacak deyin. Bunu da kabul ederim. Ama bunların testleri sosyolojik olarak yapıldı. Ceza ile korkutarak insanların bu yıkıcı davranışlarını engelleyemiyoruz. Ama insanları severek, eğiterek, daha iyi ortamlarda büyüterek bu suçları, yıkıcı davranışları engelleyebiliyoruz. O yüzden buradaki umarım iyileşirsin çok gönülden bir bakış açısı, çok derin bir bakış açısı. Karşı tarafa bir hastalık sıfatı yüklemeden onun masum, aslında eyleminin o anki acısının ifadesi olduğu, doğru bir eylem olmayabileceğini olgunlukla kabul ettiğimiz ama o kişinin ne olursa olsun içindeki bilgeliği, masumiyeti, saflığı onurlandırdığımız bir düşünce. O yüzden hepiniz bu videoyu izledikten sonra ne olur düşünün. Hiçbirimizin kalbi anı, nefreti kaldırabilecek bir güçte değil. Nefrete harcayacağınıza ne olur sevmeye harcayın. Olamıyorsa uğurlayın. Olamıyorsa da umarım iyileşsin deyin. Çünkü her birimizin yaraları var. Her birimiz istemediğimiz eylemleri yapabiliyoruz. Ama bunlar sevmeye, asilce uğurlamaya ve iyileşmelerini dilemeye engel değil. Biz bu adımı atarsak iyilik kazanacak.